Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Gül. Aspiratör filtresi temizliği yapıyorum. Aspiratör filtresini çok kolay bir yöntemle temizledim. Sizlerin de bu yöntemi denemenizi tavsiye ediyorum. İçindeki bütün yağlar, kirler aktı gitti. Küçücük bir zerre dahi kalmadı. Bu yöntemi mutlaka denemeniz lazım. İçeriğime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirirseniz de yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Aspiratörün kapağını kaldırarak içerisindeki filtreyi çıkartıyorum ve filtrenin iki tarafını da şöyle göstereyim. Arka tarafı daha temiz, ön taraf daha yağlı, kirli. Şöyle elimi parmağımı sürdüğüm zaman yağlar, kirler elime çıktı. Uzun zaman aspiratör filtresini yıkamadım bu videoyu çekmek için. Tezgahımın üzerine sarı bezimi serdim ve üzerine fırın tepsisini yerleştiriyorum. Tezgahın zarar görmemesi için bez kullanıyorum ve kettle'ın içerisinde de sıcak suyumu hazırladım. Aspiratör filtresi temizliğinde çamaşır sodası kullanacağım. Çamaşır sodası filtreleri için oldukça etkili. Biraz sonra da gözlerinizin önünde bu uygulamayı yapacağım ve ne kadar etkili olduğunu göreceksiniz. Farklı markalar kullandım. Şimdi bunu kullanacağım. Çamaşır sodası olması yeterli. Markası fark etmiyor. Farklı markalar da kullandım. Bunu da kullandım. Bu da çok güzel. Bütün çamaşır sodaları aynı. Paketini de şimdi yeni açacağım. Gözlerinizin önünde açıyorum. Farklı bir deterjan olduğunu düşünmeyin. Aspiratör filtremi tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Bazı filtrelerin kenar kısımları plastik olabiliyor. Benim filtremin kenar kısımları metaldi ve bir parçada plastik vardı. Plastik olanlar muhakkak dikkat etmesi gerekiyor. Çok fazla kaynar su kullanmasın, kenar kısımları kararma yapabilir. Çamaşır sodasını şimdi kaşıkla böyle serpiştiriyorum. İki kaşık soda kullandım. Dolu dolu iki çorba kaşığı soda yeterli oluyor ve her tarafına böyle serpiştirdim. İç kısımlarına da böyle giriyor zaten ve üzerine şimdi sıcak suyumu boşaltacağım. Kettle'daki suyu çok fazla fokur fokur kaynatmadım ben. Suyun kaynaması yüz derecede oluyor bildiğiniz gibi. Örneğin ben seksen derecede su kullandım. Çok fazla kaynar su kullanırsam plastik parçalarda kararmalara neden olabilir.
Deterjan ve sıcak su ile uğraşacağım için ellerime eldiven kullanıyorum. Bu durumlarda ellerimizin deterjanla temas etmemesi için eldiven kullanmamız gerekiyor. Tırnaklarımız ve ellerimiz zarar görmesin. Filtremi şöyle bir ters yüz yapıyorum. İçerisinde bulunan bütün yağlar, kirler yumuşadı ve şu anda çıkmaya başladılar. Yüzeyinde bulunan yapışan bu yağları da bulaşık fırçası ile hafif hafif bastırarak temizleyeceğim. Bu aşamada bulaşık süngeri de kullanabiliriz. Ben bulaşık fırçası kullanmayı tercih ettim. Filtrenin iç kısımlarına da biraz ulaşabilmesi için, içerisinde bulunan yağlara da ulaşması için fırça kullandım. Çok fazla bastırırsak fırçanın kılları içerisinde kalıyor. Bunu da söyleyeyim. Kılları kopuyor ve kalıyor. Yavaş yavaş böyle yaparsak fırçanın kılları da kopmuyor. Filtrenin yüzeyinde bulunan yağların çıktığını şöyle görebilirsiniz. Hemen çıkıyor zaten yağlar, sıcak suyun içerisinde yumuşadığı için kolayca çıkıyor. Birçok ürünle aspiratör filtresi temizliği yaptım ve hiçbirinden memnun kalmadım. Fakat bu çamaşır sodası çok etkili oldu. Çok memnun kaldım. Aspiratör filtresinde bir de yağ çöz kesinlikle kullanmayalım. Yağ çözü de denedim ben. Hiçbir etkisi olmuyor. Bunu söylemek istiyorum. Bulaşık tableti de çok güzel çıkartıyor. Onu da ayrı bir videoda paylaşabilirim. Aspiratör filtresinin yağlılık durumuna göre bir veya iki tablet kullanıyoruz onda da. Onu da deneyip göstereceğim. Şimdi aspiratör filtremi temizledim ve çıkan suyu göstermek istiyorum. Evyeye boşaltacağım suyu ve evyedeki suyu da göstereceğim. Yavaşça şöyle boşaltıyorum. Evyenin kenarlarına da yağlar, lekeler bulaştı. Evyeyi de ayrıca temizleyeceğim. Çıkan sonucu şöyle görüyorsunuz. Çok fazla kirli, yağlı bir su. Tek seferde aspiratör filtresinin üzerindeki bütün yağlar, kirler gitti. Şöyle gösterebilirim. Durulama kısmına geçiyorum. Fakat direkt olarak soğuk su altında durulamayalım. Deterjan artıkları içerisinde donup kalacaktır. Bu nedenle yine ılık su kullanıyorum. Filtrenin üzerine yine ılık su boşalttım ve bulaşık süngeri ile üzerinde kalmış olan deterjan artıklarını temizleyeceğim. Ayrıca üzerine yapışıp kalmış olan yağlar da olabilir.
Onu da böyle temizliyorum ve böylece deterjan artığı ve yağ kalıntısı kalmıyor. İkinci seferi de böyle ılık su ile yaptım. Durulama kısmını da böylece halletmiş olduk. Filtrenin üzerindeki deterjan kalıntılarını da temizledim. Tepsinin içerisinde beyaz bir su var gördüğünüz gibi. Ve filtreyi çeşmenin altında böyle bir sudan geçirmek istiyorum. Sudan geçirdikten sonra artık bir kenara bırakarak kurumasını bekleyeceğim ve kuruduktan sonra da yerine yerleştireceğim. Çamaşır sodası ile yapmış olduğum bu aspiratör filtresi temizliğinden umarım memnun kalmışsınızdır. Ben oldukça memnun kaldım. Filtrenin iç kısımlarında bazen yağlar kalabiliyordu diğer temizliklerde. Bunu denedim ve iç kısımlarında yağlar kaldı. Fakat bu temizlikte hiçbir yağ, leke, kir kalmadı. Hatta bu plastik parçanın yüzeyindeki yağlar, kirler de gitti. Kenar kısımları da temizlendi ve özellikle filtrenin iç kısmındaki bütün yağlar temizlendi. Ben çok memnun kaldım. Umarım sizler de memnun kalırsınız. Şimdi filtreyi yerine yerleştiriyorum. Videomu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basabilirsiniz. Sizler de kendi temizlik tüyonuzu, filtre temizliğinizi yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Böylece hem bana hem de okuyanlara fikir olur. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Aspiratör filtremizi birkaç günde bir temizlersek eğer çok fazla yağlanmaz, kirlenmez, temizliği de çok kolay olur. Yeni videolarda görüşmek üzere.